Cem, Cem, oğlum. Ah oğlum. Ah, bütün gün seni görmek için oradan oraya koşturdum oğlum.
Soluklan, soluklan, soluklan. Hayırdır sen bana başsağlığı vermek için mi bu kadar arkamda koşturdun?
Şey, o da var tabii oğlum. Hikmet Bey çok iyi bir adamdı. Allah mekanını cennet etsin.
Sağ ol teyze, sağ ol.
Ben, ben aslında babanla konuşacaktım. Ama kısmet olmadı. Sen de en az baban kadar dürüst ve adaletli bir çocuksun. Bana yardım edeceğini biliyorum.
Elimden gelen bir şeyse tabii ki Hanife teyze. Sorun ne?
Nesrin. Cüneyt'im onun yüzünden hapse atıldı oğlum. Ya.
Anne.
Hı.
Gel şu ilaçları iç, rahatlarsın biraz. Hadi gel.
Oh. Ay ama. Ah. Ah kızım. İnsan tek başına kalınca acısını daha iyi anlıyor biliyor musun?
Haklısın be anne.
Ne yapacağız? Banka borçları birikti. Senin kafeden çalıştığın parayla biz bu borçları ödeyemeyiz ki kızım.
Cem ödesin anne. Babamın borçlarını ödemek onun görevi, bizim değil.
Para. Akif verdi. Nikahtan sonra bir bu kadarını daha verecek.
O paradan kimsenin haberi olmamalı. Zor günler için bir köşede dursun.
Babamın morali çok bozuldu.
Kızım baban çok inatçıdır biliyorsun.
Belli ki yalnız kalmak istiyor.
Yani eniştem bana kızıyor ama olan oldu bir kere. Bence ailesine para versin, hem vicdan da rahat eder.
Parayla her şey çözülmez teyze.
İyi de yapacak bir şey var mı? Yok. Hem para verirse ailesi de huzur içinde yaşamış olur. Elinden bir şey gelmez.
Vallahi kızından da karısından da hiç hoşlanmadım. Galiba yine en doğrusu senin dediğin gibi parayı verip buradan uzak tutmak.
Ben odama çıkıyorum. Haberiniz olsun, doğum günü falan da istemiyorum.
Selda, sen Hikmet'in kızıyla karısını neden sevmedin?
Ya genel olarak yani hal ve tavırlarını sevmedim. Bugün cenazede bile kavga ediyorlardı. Mezarda kadınlar konuşuyordu. Hikmet ölünce ailesinden kurtuldu diyorlardı.
Karımla kızım ortada kalsın istemiyorum.
Hikmet'e verdiğim sözü tutmalıyım.
Komşular yemek getirmişlerdi. Dolapta yemek var, kalk da git ye. Hadi kızım, sabahtan beri midene bir lokma bir şey girmedi.
Ay anne zorlama lütfen ya. Gerçekten iştahım yok.
Bir dur be Akif, bir dur ya, bir dur ya.
Cem geldi. Kalk odana git.
Anne gelsin. Ne olacaksa da olsun bırak. Bırak gelsin.
Nerede kızın olacak o ahlaksız?
Doğru konuş be, o senin kardeşin.
Yok ya, şimdi mi kardeş olduğumuz aklına geliyor? İşine gelmeyince o senin kardeşin değil, karışamazsın diyorsun ama. Hanife teyzenin anlattıkları doğru mu?
Ne dedi ki o sana?
Bırak numarayı. Gayet iyi biliyorsun ne dediğini. Kolyeyi bana ver.
Kolye molye yok bende.
Lan ne diyorsun sen?
Allah belanı versin senin gibi çocuğun mi?
Kolyeyi bana ver diyorum. Bana bak Nesrin. Artık bütün pisliklerine rağmen seni kollayan babam yok. Anladın mı? Kimsenin canını yakmana izin vermeyeceğim.
Yeter be! Yeter! Daha babam bugün toprağa verildi. Sen kardeşini koruyacağına kalkmış bir de ona eziyet çektirtiyorsun.
Ya sen adam mısın ha? Adam mı zannediyorsun kendini?
Sen kolyeyi bana ver diyorum sana.
Bırak! Bırak! Bırak!
Kolyeyi!
Ya belanı versin.
Kolyeyi bana ver.
Bırak dedim!
Aşağılık köpek!
Ya bırak!
Çekilin!
Bırak!
Bırak!
Bana ver sana.
Bırak! Ya belanı versin. Bırak! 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 Saçımı!
Getir! Bundan sonra benden habersiz dışarıya adımını atmayacaksın. Duydun mu beni? Eğer bir şey duyarsam veya görürsem senin bacaklarını kırarım Nesrin. Bacaklarını kırarım.
Yeter artık be! Yeter! Kızımı rahat bırak. Kızımı rahat bırak!
Seni Akif'le evlendirmeyen Cem en adi adamdır, tamam mı? Evlenip gideceksin bu evden. Gör gör bak bak. Onu da kendin gibi bir asalak olarak yetiştirdim. Bak gurur duy.
Allah belanı versin senin.
Yo Fatma Hanım. Bu kızı Akif'le evlendirmeden kimseden belamı bulmaya niyetim yok. Anlıyor musun beni? Bu da ona verilebilecek en büyük ceza zaten.
Benim kızım orada burada çalışarak bütün paralarını evine getirdi, anladın mı? Uğraşma onunla.
Demek Hikmet'in endişesi oğlu yüzündenmiş. Kızıyla karısına eziyet çektireceğini biliyormuş zaten zavallı adam.
Alo. Alo. Kimsiniz?
Beren ne oldu? Kimdi o?
Babama ulaşamayınca Ali'yi aradım. Bir kadın çıktı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.